Yemin dizisinde hayat verdiği Reyhan karakteriyle yıldızı parlayan Özge Yağız, büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Yemin dizisindeki partneri Gökberk Demirci ile aşk yaşamaya başlayan Özge Yağız, evlilik hazırlığını da başladı. Ancak ünlü çift cephesinden kötü haber geldi, ikili ayrılık kararı aldı. Özge Yağız, sosyal medya hesabından Gökberk Demirci ile olan tüm fotoğraflarını kaldırmasıyla sessiz bir şekilde ayrılığı ilan etti. Şimdilerde Baba dizisinde Büşra karakteriyle izleyici karşısına çıkan Yağız, sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Baba dizisindeki rol arkadaşı Hakan Kurtaş ile aşk yaşadığı haberiyle magazin manşetlerinden düşmeyen Yağız, beğeni toplayan paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Instagram hesabının hikaye bölümünden siyah beyaz çekildiği kareyi yayınlayan Yağız, güzelliğiyle hayranlarını büyüledi. Dikkat çeken açıklamalarda bulunan güzel oyuncu, çok renkli ve enerjik bir kişiliğe sahip olduğunu belirterek, ama bir yandan da hassas ve kırılganım. Bu da dışarıya yansıyor. Ayrıca azimliyim, titizim ve duygusalımdır. Çabuk etkileniyorum dedi. Baba dizisinde usta oyuncu Haluk Bilginer ile birlikte rol alan oyuncu mesleğine dair en büyük hayalinin Haluk Bilginer'le oynamak olduğunu söyleyerek, şu an aynı işteyiz, oyunculuk ruh eşim. Bu mesleğe başladığım andan itibaren zaten başka bir meslekte olamazmışım dedim açıklamasıyla dikkat çekti. Aşk müthiş bir şey ama gözü kör etmemeli. Aşk benim için anlayış ve tutku. Ama daha çok tutku. İlişkide zeka beni çabuk tavlar. Aşk için ailemi karşıma almam, muhakkak orta yolu bulurum.